Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yüz elli altı cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa yüz elli altı. Dünya çocuklarının en önemli sorununun ne olduğunu ve bu sorunun çözümü için neler yapılması gerektiğini sınıfınızda tartışınız. Cevap: Dünya çocuklarının en önemli sorununu barınma, beslenme, sağlıklı bir çevrede yaşama ve eğitim alma haklarının yetersiz olmasıdır. Dördüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı sayfa yüz elli altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.